Merhaba, ben NESRİN İÇLİ. Business Channel Türk TV ekranlarına hoş geldiniz. Konuğumuz mekatronik mühendisi Kaan Karapınar. Hoş geldiniz Kaan Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
1992 İstanbul doğumluyum. Karabük Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği lisans mezunuyum. Evliyim. 5 aylık bir kızım var.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Çok güzel. Mekatronik mühendisliği nedir acaba?
Mekatronik mühendisliği bilgisayar, elektrik, elektronik, yazılım ve robotik bilimlerinin birleştirilmesiyle oluşan bir dal, mühendislik dalı. İlk olarak Japonya'da 1969 yılında ortaya çıkıyor. Daha sonra Avrupa ve Amerika kıtalarında görüldükten sonra ülkemize 2000 yılında Kocaeli Üniversitesi'nde giriyor ülkemize.
Evet.
Böylece mekatronik mühendisliğiyle tanışmış oluyoruz. Daha sonra tabii ki diğer üniversiteler tarafından da
Çok güzel. Bu bölüm dahil ediliyor, kullanılıyor.
bölüm dahil ediliyor ve bu şekilde devam ediyor.
Çok güzel. Evet. Firmanız hakkında bilgi verir misiniz?
Bağlantı elemanları sektöründe çalışıyorum ben.
Evet.
Çetin Civata Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nde çalışıyorum.
Çok güzel.
Sevkiyat ve seçme sorumlusu olarak çalışıyorum. Seçme bölümünde bulunan makinaların kontrolü ve sevkiyat alanından sorumluyum.
Çok güzel.
Çetin Civata %85, %90 yurt dışı ihracat çalışan bir firma.
Ne güzel.
Gayet köklü bir firmamız var.
Çok güzel. Firmanızın hedefleri nelerdir?
Firmamızın hedefleri daha çok büyümek ve daha fazla ihracat yaparak ülkeye ve ülkemize daha fazla katkı sağlayabilmek.
Evet, çok güzel. Mekatronik mühendisi olmaya nasıl karar verdiniz?
Şöyle, küçüklüğümden beri makine ve elektrik merakım olduğundan dolayı mekatronik mühendisliği okumaya karar verdim.
Evet.
Lise sona kadar aslında mekatronik mühendisliği aklımda yoktu. Makine mühendisi veya elektrik elektronik mühendisliği okumayı düşünüyordum. Lise sonunda arkadaşlarımın tavsiyesiyle mekatronik mühendisliğini araştırdım. Gayet de güzel bir bölüm olduğunu keşfettim. Akabinde mekatronik mühendisliğini yazmaya karar verdim ve mekatronik mühendisliğini okudum ve mezun oldum.
Çok güzel, tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
Kaç yıllık bir eğitim veriliyor ve öğretim hakkında bilgi verir misiniz?
Mekatronik mühendisliğinden mezun olabilmek için 4 yıllık lisans eğitimi almamız gerekiyor.
Evet.
Üniversiteye bağlı olarak Bir sene ön hazırlık, İngilizce hazırlık verilebiliyor. Tabii ki üniversiteye bağlı olarak bu.
Evet. Evet.
Ben de bir sene İngilizce hazırlık okuduktan sonra 4 sene lisans bölümümü okuyup mezun oldum.
Çok güzel. Peki bölüm kimler için uygundur? Kimler bu bölümde başarılı olabilirler?
Bölüm araştırmayı seven, makine, elektrik ve robotik bölümlerini araştırmayı seven ve bunları uygulayabilen arkadaşlar için gayet uygun bir bölüm. Yani
Çok güzel. Peki mekatronik mühendisleri ne iş yapar? İş imkanları nelerdir?
mekatronik mühendisleri robotik, elektrik, elektronik alanlarında her türlü iş yapabilir. Otomasyon alanlarında, insansız hava araçları, İHA'lar, SİHA'lar, bu tür alanlarda iş imkanları bulabilirler kendilerine.
Çok gündemde olan konular bunlar.
Aynen. İHA ve SİHA şu anda Türkiye'nin önde gelen gündemlerinden birisi.
Evet. Evet.
Mekatronik mühendisliğinin de en önemli, en iyi dezavantajlarından biri de bu. Yani kendi kendine çalışabilen, programlandıktan sonra kendi kendine çalışabilen makinelerin üretildiği her yerde iş imkanı bulabilirler kendilerine.
Çok güzel. Peki gençler bu bölümü neden seçmeli? Başka sebepleri de var mı bunun?
Gençler bu bölümü neden seçmeli? Gençler eğer çok araştırmayı seviyorlarsa, dediğim gibi makine, elektrik, elektronik, robotik
Konularına ilgi duyuyorsa, başarılıysa.
konularına ilgi duyuyorlarsa, başarılılarsa bu konuda kendilerini bu yönde, mekatronik mühendisliği olma yönünde kendilerini geliştirebilirler.
Evet. Peki sizin hedefleriniz nelerdir?
Hedeflerim ilk olarak dediğim gibi bağlantı elemanları sektöründe çalışıyorum. Kendimi daha üst düzeyde, çalıştığım bölümde daha üst düzey bir yöneticilik bölümünde düşünüyorum şu anlık. Eğer olursa ileride kendi iş yerimi açmak, robotik ve otomasyon alanlarına
Evet. Çok güzel.
yön vermek istiyorum.
Çok tebrikler. Kaan Bey, sizinle sohbet etmek çok zevkliydi. Fakat programımızın sonuna geldik. Katılmanız ve önemli paylaşımlarınız için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.